Merhabalar sayın izleyiciler ve dinleyiciler. dört Haziran iki bin yirmi Perşembe tarihinden itibaren A yüz bir'de satışa sunulacak ürünlerin kataloğunu incelemeye başlıyoruz. İlk sayfamızda Toshiba altmış beş inç Ultra H D Smart L E D T V bulunuyor. Televizyonda dört K Ultra H D özelliği var ayrıca üç adet H D M I çıkışı, dahili Wi-Fi, Bluetooth Smart T V özelliği, yüz altmış dört santim ekran boyutu oldukça büyük bir ekran boyutudur. Televizyonu koyduğunuz salonun geniş olmasını tavsiye ederiz. YouTube, Netflix gibi uygulamaları T V üzerinden çalıştırabilirsiniz. Ürün üç yıl Vestel garantisinde. Bu ürünün fiyatı dört bin yedi yüz doksan dokuz T L. İki ürünümüz, Hi Level marka kırk inç Full H D, Android Smart uydu alıcılı L E D T V. Sayın izleyiciler, bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen Full H D, Android Smart T V dahili Wi-Fi, üç adet H D M I girişi, iki adet U S B girişi olan bu televizyonun fiyatı bin dört yüz kırk dokuz T L. Sayfada iki çeşit Go Smart marka U S B bellek bulunuyor. altmış dört gigabayt olanın fiyatı kırk dört lira doksan beş kuruş, otuz iki gigabayt olanın fiyatı ise yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Sırada S E G marka buzdolabı var. S N F dört bin beş yüz A Plus No Frost buzdolabı, dört yüz elli litre hacmindeki bu buzdolabı, nem kontrollü sebzelik, multi-cooling teknolojisi, değiştirilebilir kapı yönü, hareket kolaylığı sağlayan tekerlekler gibi özelliklere sahip ve fiyatı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Diğer bir buzdolabı ise Regal marka büro tipi buzdolabı, doksan litre hacmindeki bu buzdolabında iki raf ve değiştirilebilir kapı yönü bulunuyor. Bunun da fiyatı beş yüz yetmiş dokuz lira. Sıra otomobiller için olan ürünlerde, ürünümüz, Piranha marka, Titan C-Type yedi bin yedi yüz doksan beş Oto Multimedya Sistemi, üründe yedi inç katlanır dokunmatik ekran, bin seksen p video oynatıcı, Bluetooth F M radyo U S B şarj, Android ve iOS Mirror Link, A U X U S B disk ve hafıza kart girişi, video park kamera girişi, dört çarpı yüz watt gücünde equalizer ve uzaktan kumanda bulunuyor. Ürünün fiyatı da dört yüz kırk dokuz lira. Diğer ürün, Piranha marka, yedi bin yedi yüz seksen beş model oto multimedya sistemi, yedi inç kapasitif tam dokunmatik ekran, bin seksen p video oynatıcı, Bluetooth F M radyo U S B şarj, Android ve iOS Mirror Link, A U X U S B disk ve hafıza kart girişi, video park kamera görüşü, dört çarpı yüz watt gücünde, uzaktan kumandalı bu ürünün de fiyatı da üç yüz kırk dokuz lira. Yine Piranha marka, bin üç yüz yirmi beş Full H D araç içi kayıt ve park kamerası seti, üç buçuk inç ekranlı ayna, Full H D yol kayıt kamerası, park kamerası T F kart girişici sensörlü, ürünün fiyatı ise yüz kırk dokuz lira doksan beş kuruş.
Bu sayfadaki bütün ürünler Piranha marka. Bu arada yine bir oto teybi var. Biraz daha basit bir oto teybi bu. Bluetooth'lu, on sekiz kanal F M radyosu, U S B ve S D kart, harici aux girişi olan bir teyp, fiyatı ise doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Şimdiki üründe Piranha'nın Full H D araç yol kayıt kamerası, G sensörü, kaza anı kaydı, gece görüş ve ses kaydı yapıyor, fiyatı seksen dokuz lira doksan beş kuruş. Piranha marka metal gövdeli hava kompresörü, yüz yirmi watt gücünde bir kompresör, yüz P S I basınç üretebiliyor, on iki voltta çalışıyor, üç farklı başlığı var, bisiklet, top ve şişme yatak için fiyatı da yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Piranha L E D ekranlı park sensörü, arabanıza takabileceğiniz bu sensörün fiyatı da elli dokuz lira doksan beş kuruş. Piranha araç tipi el süpürgesi, yıkanabilir HEPA filtre, sıfır virgül dört litre toz haznesi, kolay temizlenir, araç çakmak girişi, fiyatı da kırk beş lira. Piranha F M transmitter, kablosuz bağlantı, telefon ile görüşme, U S B şarj, T F kart girişi, dahili mikrofon, fiyatı otuz dört lira doksan beş kuruş. Piranha dijital lastik basınç ölçer, P S I ve bar ölçüm seçeneği, dijital ekranlı, L E D ışıklı, fiyatı yirmi dört lira doksan beş kuruş. Piranha araç içi soğutucu fan, on iki volt, üç yüz altmış derece dönebilme, vantuzlu ayaklar, cama yapışabilme, fiyatı yirmi dokuz lira doksan beş kuruş, oto sökülebilir jant boyası ve yüzey kaplama dört yüz elli mililitre, çizik ve kusurları kapatır, kolayca uygulanabilir ve istendiğinde kolayca sökülebilir, farklı yüzeylerde kullanım imkanı, mat siyah, fiyatı yirmi dört lira doksan beş kuruş. Lastik tamir kiti, dört yüz elli mililitre, fiyatı on dört lira doksan beş kuruş. Piranha hasır oto minderi, otuz dört lira doksan beş kuruş, oto halı paspas seti, dört parça universal, kaydırmaz P V C taban, fiyatı yirmi dokuz lira doksan beş kuruş, oto koltuk arkası organizer, altı farklı bölmeli, fiyatı on dokuz lira doksan beş kuruş, yan cam güneşlik seti ikili, fiyatı sekiz lira doksan beş kuruş, oto ön cam güneşlik, yedi lira doksan beş kuruş, oto boyun yastığı ikili, suni deri, fiyatı on dokuz lira doksan beş kuruş, oto sürgülü kol dayama, kolay kurulum, ileri geri ayarlanabilir, yumuşak dokulu yüzey, fiyatı altmış dokuz lira doksan beş kuruş, direksiyon kılıfı, suni deri, yumuşak dokulu yüzey, fiyatı yirmi dört lira doksan beş kuruş, oto bagaj organizeri, fiyatı on yedi lira doksan beş kuruş, manyetik telefon tutucu, fiyatı on dört lira doksan beş kuruş, araç içi otomatik telefon tutacağı, fiyatı dokuz lira doksan beş kuruş, Araç şarj aleti, fiyatı dokuz lira doksan beş kuruş. Aux ses aktarım kablosu, fiyatı yedi lira doksan beş kuruş. Bluetooth kulaklık, fiyatı yirmi bir lira doksan beş kuruş. Kör aynası, kaydırmaz ped, boyun yastığı, araç kapı kenar koruma, ahtapot bagaj lastiği, araç içi koltuk arası organizer, metal sibop kapağı, bel ve sırt desteği, kaydırmaz ped. Bütün bu ürünlerin adet fiyatı dokuz lira doksan beş kuruş. Yeni sayfamızda neler var bakalım. Schafer marka tost makinesi, altı dilim tost kapasitesi, beş kademeli ısı ayarı, yüz seksen derece açılabilir, üstlerde yanmaz yapışmaz döküm pişirici plakalar, bin yedi yüz elli watt, ürünün fiyatı yüz doksan dokuz lira. Arzum dik süpürge, toz torbasız kullanım, bir virgül beş litre toz haznesi, yıkanabilir filtre ve toz haznesi ve süpürgesi olarak kullanabilme imkanı, sekiz yüz watt gücünde, fiyatı da yüz altmış dokuz lira. San N Y marka el mikseri, yedi kademeli hız ayarı, iki çırpıcı karıştırıcı aparat, iki hamur yoğurucu aparat, üç yüz watt gücünde, fiyatı altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Kiwi marka şarjlı su pompası, fiyatı otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Arzum Okka Mini O Türk kahvesi makinesi, dört fincan kapasitesi, taşma önleyici sistem, fiyatı iki yüz altmış dokuz lira. Banyo klozet takımı iki parça, fiyatı yirmi dört lira doksan beş kuruş. Kız erkek çocuk kısa kollu pijama takımı, fiyatı on dokuz lira doksan beş kuruş. Kız çocuk tayt, fiyatı yedi lira doksan beş kuruş. Bay patik çorap dörtlü, fiyatı dokuz lira doksan beş kuruş. Bayan atlet silip takım, on bir lira doksan beş kuruş. Bayan desenli kaplı sütyen, on beş lira doksan beş kuruş. Yeni sayfamızdaki ürünler, ilk olarak, Lumin Arc marka çeşitli tabaklar, fiyatı on dört lira elli kuruş. Kızartma tenceresi, kızartma teli ile beraber, otuz dört lira doksan beş kuruş. Tava seti, kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Çift renk kupa, altı lira doksan beş kuruş. Mantar kapaklı yağlık sirkelik ikili, dokuz lira doksan beş kuruş. Metal E K S yağ sıçratmaz, sekiz lira elli kuruş. Ayaklı su bardağı altılı, sekiz lira elli kuruş. Paşabahçe dondurmalık ikili, beş lira doksan beş kuruş. Fırın kabı çeşitleri, dört lira doksan beş kuruş. Çift renk kase, altı lira doksan beş kuruş. Çift renk çerezlik, üç lira doksan beş kuruş. A yüz bir kataloğunda yeni bir sayfadayız. İki kapaklı çekmeceli dolap, yüz kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Rob meyve bıçağı altılı, on bir lira doksan beş kuruş. Çeşitli plastik kaplar, beş lira doksan beş kuruş. Erzak kabı üçlü, on iki lira doksan beş kuruş. Saklama kabı dörtlü, on iki lira doksan beş kuruş. Oyuncak basket potası, on bir lira doksan beş kuruş. Oyuncak şehir kamyonları, on dört lira doksan beş kuruş.
dört Haziran Perşembe kataloğuna devam ediyoruz. Bu sayfada olan ürünler şöyle: Rexona deodorant çeşitleri, on yedi lira doksan kuruş, duş jeli çeşitleri, on üç lira doksan kuruş, Familia kağıt havlu on altılı, yirmi yedi lira doksan beş kuruş, Rinso toz deterjan, on kilogram, fiyatı otuz dokuz lira doksan kuruş, Bim marka yüzey temizleme ürünleri, adet fiyatı dokuz lira doksan beş kuruş. Son sayfamızdaki ürünlere gelirsek, Danet piliç dilimli sucuk, on iki lira doksan beş kuruş, Torku Banada, kakaolu fındık kreması, iki buçuk kilo, kırk dokuz lira doksan beş kuruş, çikolatalı mısır gevreği, on üç lira doksan beş kuruş, dondurulmuş dilim somon, on dokuz lira doksan beş kuruş, Banvit piliç nugget, dokuz lira kırk beş kuruş, kürek helva, yedi lira doksan beş kuruş, seklabne, altı lira doksan beş kuruş, İsli sepet peyniri, iki yüz elli gram, on lira doksan beş kuruş, enerji içeceği, bir litre, üç lira doksan beş kuruş, tırtıklı kraker, iki lira kırk beş kuruş, Hali Duo, beş lira, Hanımeler, üç lira yirmi beş kuruş, Coco Star, üç lira doksan beş kuruş, Ülker Altın Başak, dört lira doksan beş kuruş, Ülker çikolata çeşitleri, dört lira elli kuruş, Ülker kremalı bisküvi, altı lira yetmiş beş kuruş. Sizin için hazırladığımız A yüz bir, dört Haziran Perşembe kataloğu sona ermiştir. Bizi izlemeye ve dinlemeye devam ediniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Diğer mağazaların ürün kataloglarını sayfamızdan takip edebilirsiniz.